Merhaba İz Televizyonu izleyicileri. Cumhurbaşkanı Erdoğan Daha Adil Bir Dünya Mümkün isimli bir kitap çıkardı. Biz de İzmirlilere bu kitap hakkındaki düşüncelerini soracağız. Bakalım cevapları ne olacak?
Vallahi herkes işini yapmalı bence.
Çok uygun bir durum olarak düşünüyorum. Gayet güzel bir şey. Daha iyi yaşanabilir bir dünya gerçekten olması lazım. Çok büyük adaletsizlikler var çünkü. Bunu bizim Cumhurbaşkanımızın da dile getirip böyle bir kitaba dönüştürerek herkese duyurması yazılı olarak gayet olumlu.
Bu sözleri sarf eden Cumhurbaşkanımızın önce ülkede hak ve hakkaniyet içerisinde, hukuk çerçevesinde ve adaletle hükmetmesi gerekiyor ki söylediklerinin doğruluğunu onaylayalım.
Ben devlet memuruyum, bir şey söyleyemem.
5 kuruş vermem ve inanmıyorum. Bu kadar.
Yani çok saçma, öyle bir kitabı almam zaten. Cumhurbaşkanımızın yazdığı.
Ben okumayı düşünmüyorum yani. Çünkü Cumhurbaşkanı kendisi de pek kitap okumadığını söylemişti zaten. Yani okumayı düşünmüyorum ben yani. İlgim yok yani. <laughs> Onu diyebilirim. Birçok kitap var daha fazla zaman ayırabileceğim ama onun için pek zaman ayırmayı düşünmüyorum.
Kardeşim ben o kitabı almam da okumam da. Cumhurbaşkanı Erdoğan başka bir şey yazsın. Beni ilgilendirmez.
Ne düşüneyim? Hayırlı olsun diyeceğim ama çok da önemli değil yani. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan güzel bir şey. Korktuğumuz için konuşamıyoruz.
Ve seven bir insanım açıkçası. Ülkemize de çok güvenmiyorum hiçbir kurum ve kuruluşa. O yüzden 40 liradan çıkması tabii ki hoş değil bence. Yani 20 lira 30 lira hadi neyse yine güvenilir de büyük ihtimal üzerine kesinlikle bir gelir parası da koymuşlardır kendi adlarına.
AFAD'a bağışlanacağına inanmıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Siz okur musunuz peki kitabı?
Okumam. Neyini okuyacağım? Okuyoruz, 19 senedir okuyoruz zaten kendisini. Bir de kitabını mı okuyacağız? Canlı canlı görüyoruz her şeyi. Salak değiliz yani. Her şeyin farkındayız.
Yalan.
AFAD'a bağışlanacağını düşünmüyorsunuz.
Kitabı yazdı mı ki? Yani önce bir yazma kabiliyetinin olması lazım.
Siz okur musunuz peki kitabı?
Hayır tabii ki. Benim gereksiz şeylere verecek param yok.
Sizce gelirler AFAD'a mı bağışlanacak gerçekten?
Kızılay'a toplanan bağışlar Kızılay'a gidiyorsa, dünya bizi kıskanıyorsa o da oraya bağışlanır herhalde.
Zor.
Peki siz kitabı okur musunuz?
Ne yazdığını merak ettiğim için okurum. Okumakla ilgili bir sıkıntı yok.
Peki sizce gelirler AFAD'a mı bağışlanacak?
Ya AFAD da neticede Türkiye'nin bir kuruluşu. Öyle beyan ettiğine göre doğrudur. Cumhurbaşkanı söylüyor buna. Başka türlüsü olamaz yani, inanmak durumundayız.
AFAD onun yönetiminde değil mi?
Yani öyle söylendi. Kitabın gelirleri AFAD'a bağışlanacak.
Kendisine gelir getiriyor.
AFAD'a gerek yok. AFAD'a zaten herkes para gönderiyor. Halkımız kendi kendini idare ediyor. Bence Diyanet İşleri'ne bağışlasın. Daha iyi. Oraya daha çok paraya ihtiyaç var. İman, din önemli.